Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte,
Brawl Stars'ta çekiliş yapacağız.
evet arkadaşlar,
Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı da
Hadi başlayalım. Çekilişimiz hesabı bu. Ama daha artacağız. Bal, Jesse, Brock da gelecekler. Bir de kutular da şuradan geliyorlar. Daha yeni açtık. Dün açmıştık. 2 hafta sonra sonuçlar açıklanacak arkadaşlar.
evet,
Şu hesabı almak istiyorsanız
kanala abone olmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı ve bizi like vermeyi ve bu videoya bir yorum yazmanız gerekiyor ve her indiği videoyu gerekir.
İzlemeniz,
Bir
like
de yorum yazmanız gerekiyor. Şimdi katılmak istiyorsanız yorumlarda hashtag katılıyorum yazmanız yeterli arkadaşlar.
yazmanız,
Bir de YouTube'da canlı yayın yaptığımızda katılabilirsiniz. Daha şansınız artıyor. Bir de videoyu paylaşırsanız da daha çok artıyor.
Omleti bilenler bizi omletten takip etmeyi unutmayın. Ondan da şansınız
Artırılabilir. Arkadaşlar bugünkü videomuz buydu.
ve görüşürüz.